Şimdi hastalıkların mevsimi biliyoruz. Tabii kimse hasta olmasın, herkese sağlıklı günler diliyoruz ama influenza kol geziyor, öksürük var, ateş var e, ve halsizlik var, boğaz ağrısı, yani gribe dair ne varsa aslında şu an etrafta gezen herkeste bu mevcut ama influenza bebeklerde daha tehlikeliymiş. Sabah gazetesi haberleştirmiş. Son dönemde oldukça yaygınlaşan influenza vakalarının özellikle iki yaş altı çocuklarda daha ağır semptomlarda seyrettiği açıklandı. Uzmanlar ebeveynleri çocukları erken tanı için daha dikkatli takip etmeleri konusunda uyarıyor. Virüs savar gıdaları da yazmışlar elbette gazetenin iç sayfalarında ama biz yine söyleyelim, uzmanlar e, grip virüsü saldırısına karşı güçlü bağışıklık için A ve C vitamini gibi antioksidan vitamin açısından zengin olan meyve ve sebzelerin tüketilmesi gerektiğini e, bir kez daha hatırlatıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.